Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda
A'da düşman görüldü. İyileşti.
Geç bana heal vereceksin, eyvallah.
Dolduruyorum.
Görüldüler.
Helal lan.
Dolduruyorum.
Ee, yeni serimizin adı Ortak Çar. Ee, bu ortak çarda, yani adı üstünde ortak çar, bu çara ortak para yatıracağız.
Can yok bana.
Güzel bir videolar sunmaya çalışacağız.
A'da düşman. Spike yerinde. Başka?
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz
A'da düşman
Oha lan, ölmedi seksen yedi.
Ben altındayım. İşleme canım yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
İyileştiriyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Dolduruyorum.
Hayır ölme. Kanka. Neyse.
Aldık lan, elinize sağlık.
Çözemedi.
Helal.
Çözemedi. Çözüyor. Çözemedi.
Oo. yirmi saniye.
Dediysem aldık diye almışızdır yani, benim demem yeter.
Rüzgar senin bıçağına, benim oklarıma rehber olsun.
Spectre'ımızı çekelim.
Ve oyunun sonuna kadar e, revolver oynayalım mı?
Dolduruyorum.
Var mı böyle bir şeye girmek isteyen benimle?
Ne oynayalım mı?
Oyunun sonuna kadar revolver.
Dolduruyorum.
Şerif yani, şerif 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 diyeyim. Çekin şerifleri oyun. He?
Derecesiz de o kadar riske girmem.
Diğerlerini koru Sage.
Kanka.
Videodayım abi.
Ne diyorsun kardeşim benim?
Kanka bu maç alalım,
İleriyi tarıyorum.
Yeni bir seri
benim derecesiz maçım değil.
Sana.
başlattım arkadaşımla da.
Lan bomba.
Dolduruyorum.
Dünyanın en kötü bombası olabilir.
Rushlamasaydım keşke.
Çanta yolda. Gözlerini kapat. Çanta yolda. Düşman yerde.
Helal. Ee, Reis gel.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
İstersen Spectre al.
Yok ben revolver oynayayım.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Heal'la.
Tertemiz.
Kanka sesim geliyor mu?
Hazırlanın.
Geliyor.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Oyunun sonuna kadar kaç Oyun sonuna kadar kaç kilo alabilirim sizce? Revolver'la, şerifle.
on beşin var.
Sen diyorsan iyidir.
Kanka gruptan konuşak mı? Sesin gelmiyor.
Efendim?
Gruptan konuşak mı? Sesin gelmiyor.
Tamam.
Kanka.
YouTube kanalın mı var abi?
Evet.
Hmm, iyi.
Bakın şimdi.
Görüş sağlıyorum.
Bomba dostum yolda.
Ultimi açtım.
Bıçaklandı.
La.
Çanta yolda.
Short var, short.
Bariyer. Savunan başlangıcında biri var. Savunan başlangıcında biri var.
A'da düşman görüldü.
A'da düşman. Ah!
Oh. Direkt S yedim ya.
Spike yerinde.
Bir
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Abim bu oyunu oynuyor ya bu Revolver.
Katliam görmediysen işte böyle.
Attım buraya silah.
Spectre.
Aa, beraber mi yapıyoruz kanks? Revolver Challenge.
Dolduruyorum.
Beyler kusura bakmayın. Ee, bu aralar boğazım biraz.
Revolver desenini atsana.
Ee, ben Altın arkadaşlar bana.
Eyvallah.
Bomba dostum yolda.
Görüş sağlıyorum.
Abi gelin gelin.
Öldü öldü. Lan bıraksaydın kill aldıydım ha.
Dolduruyorum.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Ne görecekler ki?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ulan beni havaya kaldırdı bir şey.
Biri indi.
Heal var mı? Kanka.
Pikle bakayım sen.
A'da düşman görüldü.
Bana sal, bana sal. Reyna sal sal Reyna.
Şurası.
Zavallı.
Spike yerinde.
Bir düşman
elli beş helal oğlum. Lan tek tek yavaş yavaş kanka, yavaş yavaş sıkacaksın Şerif'le.
Nerede şurada?
Kanka birimizi kaldırabilirsin.
Short gelecek, short. Aynen girdi.
Kaldırsana birini. Ama zaman
Gerek yok tek.
Duvarlıymış bu. Helal helal.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ. Bu işler bizden sorulur. Herkes
İsteyin ben silah alayım size beyler. Siz isteyin ben alayım.
Teçhizat lazım.
Param var.
Sağ ol.
Eyvallah.
Almayacağım.
Reyna'ya da yüz on vurmuşum ya. Ölmüş.
Arkadaşlar e, neyse tamam.
Dikkat.
Burada vermeden.
Param var.
Yok kanka, sıkıntı yok, söyle.
Bir dakika, ben senin sesini biraz arttıracağım çok
İleriyi tarıyorum.
videoda gelmiyor.
Neyse anlatayım değil mi? Neyse atladım.
Dolduruyorum.
Yüz yaptım ben senin sesini. Bir, biraz konuş.
A, A, U.
Tamam, bayağı iyi oldu. Aa, bir eksik. Ben de bir eksik.
Orada. Orada.
Gel at.
Şok oku.
Senin için. Orada. Ah.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Tertemiz.
Aa, hepsi
Of.
Üç vurdum lan böyle.
Helal abi.
Oha kanka, ben Sage oynuyormuşum.
Efendim?
Yeniden savaşa.
Helal diyorum.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Eyvallah kanka.
Kanka e, ben kendimi e, ye- biraz Şerif'te alıştırdım. Güzel oynuyorum.
Dolduruyorum.
Ama ta yakın mesafe çok kötü.
Yakın mesafede Şerif çok kötü zaten.
Uzak mesafe
Uzakta Şerif, Ghost'u,
Al şunu ben tek başıma oynayayım.
mükemmel.
Frenzy falan her türlü geçer. Aa, yerde böyle Şerif var. Hem de benim açacağım, ana hesabımda açacağım kostümle.
Peşlerine düşün.
Spike bende.
İleriyi tarıyorum.
F F diyorlar, doğru.
Şifacı indi.
F F ver. F F yazmayın, ver videodayım.
Çekilin yolumdan. Duvar kuruldu.
Gözlerini kapatalım.
Spike
Yeter.
Kanka resleme şansın var mı? Bravo.
Görevin daha bitmeymiş.
Aa, adam burada.
Dikkat dikkat.
Kanka gel.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
O da arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phantom oynuyor.
Helal.
Güzel güzel.
Drone
Helal.
Bunlar durmadan Şerif oynuyor.
gönderiliyor. Düşman işaret.
Düşman işareti.
Hız kesmeyin.
Ben Phantom çekiyorum.
Yoksa yetişirler.
Phantom çektim ben.
O P mi oynasam ya?
Yok yok.
Bir dakika, ben şu F P S'ime bir bakmak istiyorum.
Dolduruyorum.
Tamam, yüzlerde geziyor. Onu atsana kanka.
Atayım.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Bu arada bir şey isteyince ki yer büyütülmüş. Daha kalındı ve daha küçüktü. Büyütülmüş.
Tamam.
Bakın şimdi.
Yanlışlıkla ulti bastım. Ya.
Olmaz kullanmıyor.
Kanka gel burayı kapat.
Duvar kuruldu.
Burada burada burada. Sağda.
Geliyorum C.
Yo yo verme.
Senin için.
seksen canım var.
Arka gelecek bir tane. <clears throat> Bir tane arka gelecek.
Evet,
Evet sola. Arkaya at arkaya aynen.
Görüş sağlıyorum.
Ah.
C'de düşman görüldü.
C'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Jet indirildi. Ay.
arkadaşlar bu arada güzel oynayamıyoruz.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır.
Aynen. <laughs> Yorumlara izleyenler yorumlara nasıl oynadığımızı yazabilir.
Bunu unutmayın.
İsterse tabii.
Ben bir de arkadaşlar Sage oynamıyordum.
Zorlamıyorum.
Yani yok oynamıyordum.
Aynen. Sage main falan değiller.
Direkt Raze'dim. Adam aldı ya.
V S atmak isteyen buraya gelsin.
Dikkat edin.
Ben V S atmak istiyorum abi.
İleriyi tarıyorum.
Reyna Spike'ı Sage'e versene.
Spike bende.
B'de düşman görüldü.
A açıldı A.
Dolduruyorum.
Çok oku.
Sobaya ver, sobaya, sobaya.
İyileştiriyorum.
O kadar.
Ah, jet indirildi.
Pardon kanka.
Dolduruyorum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, otuz beş. Direkt S atması öldürecek mi?
Yok edildi.
Ben gittin C'ye kurdun. Ya da A'ya. Linkten A git, linkten A git.
Bir düşman kaldı.
Git beni kaldır, double C'deyim.
Yo yo abi gerek yok.
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Tek tabanca.
Adam salak çıktı.
Helalsin be. Bir de
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
helalsin.
Elinden gelmeyen iş yok be Sage.
Sage'i de taşıyor be.
Oğlum ısınıyorum lan.
Şimdi kendi kendine yapıyor. <laughs>
<laughs> Ne yapayım? Vallahi kalbim çok fena attı oğlum.
Aynen ben de bir tek kalınca böyle tak tak diye atıyor kalbim. Nedense psikoloji.
Bu arada bir tane bile el vermedim.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Çok kolay oluyor.
Adamlar bu arada demir bir. Öyle oynuyorlar yani.
Aynen demir falan helal oldu.
Dikkat dikkat.
Kanka kur.
Bariyer kuruldu.
Kur istersen.
Toprağa dön.
Oldu.
Öldürecektim de bir an aim'im gitti.
Spike yerinde.
Şunu alayım ya, mermi değiştirmekle uğraşamam.
Helal.
Kanka sabah bak bazen eğimim kaçıyordu, şimdi hiç kaçmıyor, onun farkında mısın?
Bir arka daha vardı sol aynen.
Evet.
İki arka beyler.
Tamam. Bekle kanka, dur başlama.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Olmaz.
Ah, sen mi beni geçecektin?
Helal.
Bir anda çok güzel çevirdim mouse'u.
Ah, ölümün senfonisi.
Kanka arkana bak.
İnsan alışır.
Gel arkana gel. Arkana gel.
Dolduruyorum.
Dur gel şuraya.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
Biraz da sıkıntısız oynayalım.
Sağ ol.
Bana bırak burayı. Bana bırakın burayı. Gidin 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 gidin.
Ben jetim oğlum, operatör oynarım.
Sova. Sova bir şey söyleyeceğim. Ee, videoda mısın? Challenge mı yapıyorsun?
Görüş sağlıyorum.
Hayır kanka, burayı şeyle yapıyor ya.
Kaçış yok!
Ben dedim diye yapıyor güzel kardeşim.
Kanka heal var mı?
Ne görecekler?
Şurası.
Arka.
İyileştiriyorum.
Bay bay.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Aa, canım kalmadı.
Beyler. <laughs> Çok güzel oldu.
Bir düşman kaldı.
Kanka arkanda.
Spike ortada düştü.
Görmedim. Arka mit mit. Arka mit mit. Bak.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Operatöre, operatör kalsın. Sıkıları alacak sandım lan.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
İstiyor musun? Ben oynayacağım ya.
Ulti oynayacaktım da param var ya.
Bırakın beni gidin. Gidin ya.
Arkadaşlar bu arada ab, yani abim aldı.
Gitsenize beyler.
Benim hesap değil. Abim. Sonra sonra kendi hesabınızı aldı falan demeyin yani.
Bırakın beni.
Bakın şimdi.
Ama yani geldim kendi hesabıma. Değil mi?
Ah. Yük kalmadı ki senin için.
Hı.
Ah.
Bu arada
Spike, Spike aldım.
Dur bir dakika, şu an şuna bakmak istiyorum.
Dolduruyorum.
Sage git beni kaldır. Sage git beni kaldır. Sage. Geri dön.
Abi şu an kaldır kaldıramayacağım.
Görüş kısıtlanıyor.
Kaldırır kaldırır. Kimse yok arkada. Gel gel.
Spike yerinde.
elli can o adam. Hadi elli can, elli can o adam. Tara tara.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi çürü.
Abi.
Reyna açıkta. Reyna açıkta. Spike. Spike açıkta. Kanka ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Q çek, Q, Q çek lan git
Ha?
Git şunu çek.
Q çek. Mermiyi sonra da yönelsin ya. Canın yok.
Ente ente bak.
Adam çekirdek çitliyor.
A F K mı?
Yalan olabilir.
Kaç kaç A F K?
Değil.
Ayrılma ayrılma.
A F K değil sanırım.
Gözlerini kapatalım.
Kanka çekirdek çitliyor. Bak duyuyor musun sesi?
Evet, çekirdek çitliyor.
Tek tabanca.
Çıt çıt çıt.
Abi neden çekirdek çitliyorsun videonun ağzına?
Uğraştırma Taraf değiştirmeden önce son tur.
<laughs>
Harca. Kalmaz elim.
Bir kere vandal atsana bana. O vandalla hiç oynamadım.
B'ye adaca girer misiniz lütfen? Adamla bir v bir atıyorum da.
Tamam. Oo. Güzel lan, oynatacak gibi duruyor.
Şurası.
Bak kanka Jet'ten daha iyi en azından.
Spike alsanıza beni.
Jet'ten daha güzel. Jet'in ikisi ya kötü ya. Astra'nın bu arada kanka Ghost açacak ha.
Adam öyle bir yere ok attı ki ucu ucuna bizi görmüyor.
Bir dakika Şerif, Şerif oynuyor.
Ah! Dikkat dikkat!
Ne? Ha, duvara
Bir düşman kaldı.
kaldır.
Görevin daha bitmemiş. Dolduruyorum.
Şerif oynayayım mı? Şerif oynayacağım bu adama karşı.
Kanka adamı öldürdüler zaten. Tecavüz ediyorlar iki kişi. Dedim bak.
Adama.
Görüş kıs gör, görüş kısıtlanıyor.
Güzel ha bu vandal sevdim.
Taraf değiştiriliyor.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik et.
Son sayı.
Yok ya, istemiyorum. Şerif oynuyorum ben.
Biri bunu alabilir mi?
Al atayım skin.
Teşekkürler.
Var. Bu arada arkadaşlar bu ortak çar hesabım. Yani ortak çarımız.
Yani bu birinci bölüm olduğu için
Not Dark Blue görüyorsunuz. Not kendi kulübümüz.
arkadaşlar em,
Miraç Dark Wolf olduğu için ben de Night Blue olduğumuz için birleştirdim. Evet, söyle biraz.
şey arkadaşlar birinci bölüm olduğu için para yatırmadık yani.
Aynen.
Diğer bölümlerde yatıracağız.
Ee, bir iki ay sonra diğer bölümler gelebilir.
Reyna bırak buraya. Reyna git.
Yani
Reyna git.
Dimdik ayaktayız.
tek de bölüm gelebilir. İki kişi de gelebilir. Bir ay sonra da gelebilir. Burasını Allah bilir.
Yani yakın zamanda gelirse skinsiz gelir. Yani bir ay iki ay sonra skinli gelir.
Spike C'de düştü.
Bunu söyleyelim. Kaç T L yatıracağımızı söylemeyelim.
Bak diyorum.
Sürpriz olsun.
Double door kanka. Reis.
Tamam ben vurdum onu sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korktum ya. Orada da pusmazsın.
Ah elli vurdum. Nasıl iki kişi öldünüz orada?
Heh, herkesin işi belli.
Abi adam Windows'da pusmuş.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Adam pusuyor ya.
Ben judge çek çektim. Ben de bir el şerif oynayayım.
Biri bunu alabilir.
Şerif skinini atayım.
Reyna git kanka.
Yok yok gerek yok.
Reyna git Reyna.
Şöyle tam set çekeyim de son tur zaten. Bekle pushlayacağım, bekle bekle, ses verme.
Burası.
Adam ilk elden vandal.
Vandal ne oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
E biz bitti oğlum.
Hadi bakayım.
Nice. Aldın mı eli?
Herkes adam öldürdü.
Aldım aldım sen rahat ol. Nerede?
Ee, Sova'da elli beş
Sonra
Double door bir daha var. Bir daha vardı, bir daha var.
Bu arada kanka bu benden güzel oynuyor mu şey? Ee, bu-
Bilmem. Bilmemiz aynı.
Ah mermi yenilemesem.
Bu şerif oynamasa senden daha iyi.
yok kanka hayır. Nasıl yani? Şey Reis'i nasıl oynuyor?
Ezelim şu malları.
Onu dedim.
Güzel. Ama seninki daha iyi güzel. Senin daha iyi.
kırk dokuz bin bunu alayım daha iyi.
Kanka dörtte üç oynuyorsunuz ya. dörtte nasıl alamıyorsunuz?
Ben Şerif alacağım ya. Boş ver, Şerif alacağım.
Şerif al tam set çek daha mantıklı.
Abi aynen.
Dikkat!
Her el jeti vuruyorum ama bak yine vuracağım.
Abi çekirdek mi çırtlıyorsun?
<laughs> Çatır çatır ses geliyor.
Sıkma.
Burada burada. Hepsi. A side'e girdiler, ben short'ta pusuyorum.
Ya ne oldu?
Spike yerleştirildi.
Oynamayı bilmiyoruz zaten evet.
B, B'de var kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rushlasana şuna ya.
Bir düşman kaldı.
City'deydi.
Canım yok ki. Abi bak ekonomimiz düştü, kaybetmeyelim.
Ee, bir şey mi dedin?
Ama on ikiye üçten çeviremezdik ya,
<laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Ah, pardon.
imkansız. Önemli değil. Çok yaşa.
Aa, zaten gripim. Normal böyle şeyler.
Arkadaşlar bu arada e, Miraç, annenle babanın hastalığını söyleyebilir miyim?
Biri bunu alabilir mi?
E, anne Miraç'ın annesi ve babası korona. Büyük ihtimal abisiyle kendisi de korona. İki hafta, bir, bir buçuk hafta falan karantinada kalacaklar. E, sonuç şey, bakacağız.
A'da düşman görüldü. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Spike A'da düştü.
Ee, ona vurmadım.
Solda solda duvarda pusuyor falan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ tık atsaydın ya aldıydın.
Ben neden ulti basıyorum ya?
Kanka bırak, adam senin şeyini bozdu. Dengeni bozdu. Konuştu ya.
Evet.
Tamam pardon bu arada.
Adama oyalı, adama odaklandım bizimkine.
Arkadaşlar bu arada kulak kulaklığım bozuk şey demeyin.
Q.
Ses öyle kötü ses geliyor falan demeyin. Kulaklık bozuk. Abi bu tam iyi oynayamıyor ya. Bir de Sage takımın birisiyim ya, çok
Benim var mı?
İstihbaratı iyi kullanın.
değişik.
Onlara rahat vermeyelim.
Keşke az önce ulti basmasaydım.
Biri bunu alabilir mi?
Anlatayım ben sana istersen.
Param yok, param yok.
Spectre mi çeksem?
Kanka Spectre niye çekiyorsun? Kaç kaç
Ama boş ver, harbiden çok çok Spectre.
Miraç da çok ekonomiyi önemli, önemsiyor. Ben de ona diyorum bu kadar önemseme gerek değil.
Ya, ya, kanka yani.
Yani bir ele kırk alıyorsun, o parayı tekrar alıyorsun zaten. Şu Reyna malı ölsün de alayım silahını. Bir de videoyu izliyormuş. Ben nasıl
A'da düşman görüldü.
Sage git beni kaldır. Sage.
Yok ki.
Ne diyor?
Dolduruyorum.
Ha. Kaldır diyor da.
Şu anda olabilir. Tamam yok.
Bana silahını atsana bir. Ha bir dakika, tamam tamam. Yokmuş biri burada, tamam. Shift.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adamlar C kurdu.
Spike yerleştirildi.
Ben arkalıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi nasıl?
Çekilin yolumdan.
Adam Vandal artı Phantom Vandal artı Şerif çekmiş ya. Şerif olmasa öldüremezdi beni.
Bir can adam hadi.
Aa, güzel vurdu, güzel vurdu.
Rüzgar, yolu göster.
Kanka Sova yüz kırk iki.
Operatör atsana bana. Evet, not Dark Blue. Bana operatör atsan direkt. Oyun bitsin artık ya. Ben sen direkt Vandal alacağım hadi.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Kanka seni dolandıracaksın.
Yok.
Yok ya bana.
Abi istersen satayım, set çek.
Hızlı ol.
Ve
Yok yok.
Aa, set çekmeyi unutuyordum. Son anda çektim. Şu Reyna bir gitsin.
Allah.
Haritaya bakıyorum şu an. Reyna kimi görürse.
Orada. Orada.
Kanka bir yerde pusuyorsan böyle pus.
Ne görecekler ki?
Silahının ucu gözükmez.
Aynen.
Bu hep buraya pusuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet kanka tam kırk yedi. Güzel.
Spike yerleştirildi.
Al. Yemin ederim yerimden zıpladım.
Nice. Nice.
Ama yeter ya.
Birlik olma zamanı.
Bir şey olmaz kanka, tamam sıkıntı yok.
Vallahi kaç dakika olmuş video?
Her şey
yirmi altı dakika.
iyi iyi.
Plastik satar mısın?
İyi.
Dolduruyorum.
Sola. Rica ediyorum sadece. Satar mısın?
Teçhizat sağ ol.
Aha, plastiksimi de aldım. Şimdi bela atma zamanı. Arkadaşlar kusura bakmayın, normalde istemem de. Plastikle dayanamıyorum. En sevdiğim kostüm plastik.
Yağmacıya da.
Yağmacı sonra geliyor. Plastiks'e bayılıyorum. Bu çara, bu çara büyük ihtimalle plastik alacağım.
Benim direkt
Bir düşman kaldı.
Üf. Abi ne yaptınız be?
Wow wow.
Baksanıza.
kanka kutu. Önünden çıkar. Be. Ben konuştum diye.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bu arada
T at T.
Spike C'de düştü.
size yeni logomuzu göstereyim.
C at, C at, C at. Geç sola C at aynen.
Logomuz bu.
Gözlerini kapatalım.
Kendim tasarladım. Yani güzeldir. Beğenmişsinizdir inşallah. Yeni logomuz bu. Twitch'te de profilimiz bu. Twitch.
Double door, double door, Reyna, double door, Reyna.
Tam tersini yapmışım. Bu Twitch. Bu da YouTube profilimiz.
Spike'ı bırakma.
Aynı, sadece isimler değişik arkadaşlar.
Helal.
Savunucular kazandı.
Ellerine sağlık. Sana.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı,